Kalp Yarası dizi analizlerine devam ediyoruz. Analizlerimize geçmeden önce Ferit ve Ayşe artık çok mutlu olsun diyenler videoyu beğensin, sayımızı göstermiş olalım arkadaşlar. Dizinin yeni bölümünde Ayşe'den çok büyük değişiklikler olacaktır. Midesi bulanıp başı dönecektir. İlk başlarda hasta olduğunu düşünen Ayşe hastaneye gidecek, hamile olduğunu öğrenecek ama bu gerçeği bir müddet Ferit'e söylemeyecektir arkadaşlar. Ferit Ayşe'yi sevdiği için onu inanmamış görülse de öğrenmek için uğraşacaktır. Bu evliliğe oyun olduğunu öğrenen Azade Hanım ise Hande ile bir plan yapıp Ferit'le Hande'yi birleştirmek için uğraşacaktır. Ancak Zahide yine düşmanlarıyla karşı karşıya gelecek. Ayşe ve Ferit'in durumunu gören Hande yine bir plan yapacak. Adnan sakladığı sır ortaya çok fena karıştıracaktır. Her şeyi öğrenen Ferit'in Baha'ya hem alt üst olacak. Ferit Ayşe'nin de Hande gibi kendisini aldattığını sanacak. Kalp Yarası dizisini sevenler kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.